Güçlü ve temiz bir auraya sahip, yüksek frekansta olan bedenlerin üzerine üçüncü boyut varlıklar, psişik ataklar ve psişik tacizler tutunamazlar. Psişik atak nedir derseniz, halk arasında bilinen tüm büyüler, tılsımlar, nazar enerjileri, varlık enerjileri, üçüncü boyut varlıklar ve bizden daha düşük frekanstaki enerjisel varlıklar, negatif enerji formları. Bu varlık enerjileri zayıf auraya ve düşük frekanstaki auralara tutunurlar. Ve bu frekans boyutundaki insanlara musallat olduklarında kişinin dinamikliği, zindeliği azalır. Ruhsal yapısı, beden bağışıklığı bozulur. Yorgun, bitkin, isteksiz, motivasyonsuz, hep uyuma isteği, şiddet ve intihar eğilimi, depresyon, kontrolsüz öfke, negatif davranışlar, cinsel sapkınlıklar gibi bir sürü negatif eylem hayatında sergilemeye başlayabilir. Zamanla yaşadıklarının şiddeti artar, kişi yolunda gitmeyen durumun farkındadır ama güçsüz hisseder. İşin içinden nasıl çıkacağını bilemez. Pek çok insan negatif varlık enerjilerinin etkisinde olup bunun farkında olmayabilir. Özellikle frekansı iki yüz megahertz'in altına düşen, yani negatif duygu durumunda birinin zararlı bağımlılıkları olan depresif ruh halindeki birinin aurasında daha çok tutunur. Bu yüzden aura temizliği çok önemlidir ve özen gösterilmesi gerekir. Bu enerjiler hangi türde olursa olsun auranız güçsüzse size çekilir. Yaşamınızın bütün dengesini allak bullak eder. Kendimizi bu kirli enerjilerden koruyabiliriz. Aura temizlenmesi spiritüel hijyen için gereklidir. Bizi dışarıdan gelebilecek her türlü psişik ataklara karşı korur. Hem beden sağlığını hem bolluk bereketi hem de ışığımızı ve şansımızı arttırdığı için bu çalışmalara özen göstermemiz gerekiyor. Auraların yaydığı renkleri görebilmek için duru görü yeteneğine sahip olmanız gerekir. Günümüzde Kirlian fotoğraf makinelerinde bu renkleri görüntüleyebiliriz. Temiz enerjili insanların auraları beyaz ve yüzlerindeki ışık parlaktır. Onların yanında kendinizi iyi hissedersiniz. Bilge ruhlu insanların auraları mavi ve mora yakındır. Düşük frekans olan insanların auraları ise kirli ve karanlıktır. Yüzlerindeki aydınlık sönüktür. Gri ve kahverengisi bir auraya sahiptirler. Onların yanında kendinizi mutsuz, gergin, huzursuz, sıkıntılı hissedebilirsiniz. Temiz bir aura görünür olmanızı, fark edilir olmanızı, ışığınızı etkiler. Başkalarıyla iyi ilişkiler kurmanıza yardımcı olur. İçinde bulunduğunuz bedenlere sağlık, ruhlarınıza huzur olsun. Sevgiyle ve huzurla kalın. Alma ve verme dengesi için kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle ve huzurla kalın. Hoşça kalın.